Ne istiyorsun Aksel?
Nasılsın Sayar? Babanın kurtuluşunu kutladınız mı?
Ben konuyu konuşmak istemiyorum.
Aslında sana hak veriyorum biliyor musun? Yani sonuç olarak babanı kurtarmaya çalıştın, korumaya çalıştın onu. Belki ben de aynısını yapardım.
Ne diyorsun sen?
Babana olan sevgini daha fazla anlamak için onu test etmek istiyorum açıkçası.
Ne demek bu?
Babam babama ikinci bir şans vermedi Sayar. Ama ben sana aynısını yapmayacağım. İki seçeneğim var. Babanı mı daha çok seviyorsun yoksa sevdiğin kızı mı?
Ne diyorsun lan? Ne saçmalıyorsun?
<sighs> Bak şimdi beni iyi dinle. Ciddiye al. Tamam. Zeynep şu an Sayar Kimya binasında. Baban da bildiğin üzere hapishanede. Başlarında birer adam var. Sakın telefon kullanmaya kalkma. Çünkü o adamlar seni görmeden yapacakları işten vazgeçmeyecekler. Yarım saatim var. Tercihini yap. Babanı mı daha çok seviyorsun, Zeynep'i mi?
Ben Güneş. Ben Sayar ailesinin istenmeyen çocuğuyum. Adım Güneş Sayar. Bugüne kadar sustum, saklandım. Şimdi karar verdim. Her şeyi en başından anlatacağım.
Mesude, büyüyünce ne olmak istiyorsun sen?
Ben büyüyünce anne olmak istiyorum.